Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir oyun ve yine iOS üzerinde bu tokeni kazanabileceğiz. Bundan bahsedeceğim. Biraz karışık gibi gelebilir ama elimden geldiğince bunu anlatarak size daha böyle rahat anlaşılabilir bir noktaya getireceğim. Alien Worlds arkadaşlar. Burada login kısmına giriyorsunuz. Size bir pencere açılıyor. Şurada görmüş olduğunuz üzere şöyle göstereyim. Şunu da ortaya alayım. Büyüdü yine. Şöyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Diyor ki öncelikle WAX cüzdanıyla bağlan diyor. WAX cüzdanına üye olabilmek için buradaki bakın diğer açılan pencerede e, istiyorsanız sosyal ağlarınızda ya da buradan mail adresinizle giriş yapabilirsiniz. Üye olabilirsiniz. Şöyle ben bir giriş yapayım. Üye olduktan sonra arkadaşlar size çıkan e, ekranda tabii bir herhangi bir dünya seçin diyecek. Seçeceksiniz. Ben de şöyle login olayım arkadaşlar. Giriş yapmış olacağız. Ve karşımıza ana ekranımız geliyor arkadaşlar. Mümkün mertebe bildiğim kadarını anlatacağım. Bu videoyu ikinci kere hazırlıyorum arkadaşlar. İlkinde birazcık daha biraz daha bir şeyler öğrendiğim için onun için e, ikinci videoyu çekeyim tekrardan dedim. Inventory kısmı arkadaşlar sizin elinizde bulunan e, hani aletler. Bu aletlerle siz kazım yapabiliyorsunuz. Aletinizdeki şu bir mesela şuradaki bir, şuradaki iki derecesi ne kadar büyükse o kadar e, fazla kazıyor gibi bunların bir değerleri var. Bunlara biz N F T diyoruz. Hani Alpaka'da da belirttik ya kart. Bu kartlar sayesinde biz madencilik yapıyoruz. Size oyun başladığında bir tane e, kürek verecektir. Bu kürekle kazmaya başlıyorsunuz, tamam mı? Nerede kazmaya başlıyorsunuz? Şöyle ana sayfaya gelelim. Mine kısmına tıkladığınızda sizin bir tane burada küreğiniz olacak. Seçmiş olduğunuz ada da burada. Bunu istiyorsanız buradan seçebilirsiniz. Farklı bir e, planeta yani farklı bir gezegene de gidebilirsiniz. Tamam mı? Bilginiz olsun. Benim e, seçmiş olduğum gezegen Veles ve şuradaki ada. Tamam mı? Onun bilgisini vereyim. yirmi altı on <laughs> koordinatında bulunan ada. Tamam mı? Şimdi hemen şöyle mining'e gelelim. Bakın şurada benim bir dakika var. Bu dakika dolduktan sonra şurada benim mining butonum aktif oluyor. Ve e, dolayısıyla madencilik başlıyor. Madencilik bittikten sonra claim butonunuz çıkar. Claim dediğinizde de size şurada görmüş olduğunuz yirmi dokuz doksan sekiz olan T L M tokeni veriyor. Tamam mı? Olay bu. Aslında bu kadar basit.
Gibi gözükse de değil. Staking özelliği var. Burada elinizdeki T L M'leri buradaki gezegenlerde stake edebiliyorsunuz. Deneyebilirsiniz. Daha ben denemedim. Çünkü hani buradaki kazandığım T L M'nin çıkışını nasıl yapıldığını asıl amacım da öğrenmek. Onu da göstereceğim. Şimdi şuradaki iki buçuk dakika yaklaşık bitene kadar ben size diğer iki önemli adresi daha vereceğim. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar Atomic Hub. Bu, bu burada da bu N F T'leri marketi olan kısım. Bakın burada bir sürü aslında oyun ya da kart alabileceğiniz yer var. Bizim Alien Worlds kısmına girdiğinizde burada siz N F T kartları alabiliyorsunuz. Bu her N F T kartının aslında bir özelliği var. İleride savaş da çıkacak herhalde. Savaşla ilgili de şeyler var, karakterler var, kartlar var. Ama biz şu an bunları almıyoruz. Bakın burada alacağınız Tool Worlds kısmında, tamam mı? Bunlar önemli size. Bakın beş mesela kazım veren yirmi beş wax değerinde mesela şu çok iyi bir cihaz. Tamam mı? E, biriken T L M'lerinizle siz WAX'a dönüştürüp buradan bu kartlardan alabilirsiniz. Şurada en düşük fiyatı Price Loves derseniz en düşük fiyatlı olanları görebilirsiniz. Tamam mı? Mesela sıfır yetmişten koymuş en düşükten. Bunu alabilirsiniz başlangıç için. Ondan sonra tabii ki tekrardan satım yapabilirsiniz. Tekrardan satabilirsiniz. Bilginiz olsun. Benim şu an elimde WAX'ım yok. Ee, ama T L M'm var. Bu T L M'yi de WAX'a, yani buradaki cüzdanıma e, yansıtabilmem için Alcor Exchange'de arkadaşlar bunun takas yapabileceğim yeri var. Aşağı şöyle indiğimde T L M WAX paritesini görebilirim. sıfır nokta sıfır kırk üçten ve sıfır nokta sıfır kırk dokuzdan satıcısı ve alıcısı var. Ben hemen satmak istiyorsam şunu seçerim. Tamam mı? yirmi dokuz T L M'm var. Şunu şuradan şöyle seçerim. bir nokta yirmi dokuz WAX yapıyor. Sell derim ve satış işlemim gerçekleşir. O ilk giriş yapmış olduğumuz, hani üye olduğumuz cüzdan olayı var ya, aslında hepsine aynı şeyle katılabiliyorsunuz. Tamam mı? Bir yere üye oluyorsunuz. Diğer bütün, e, hesaplarınıza o cüzdan üzerinden bağlanıyorsunuz. Ne oldu şimdi? Benim bir nokta otuza yakın WAX'ım var. Bakın şuraya birazdan yansır bir nokta otuz. Şöyle yenileyim sayfamı. bir nokta otuz WAX'ım gözüküyor. Ben istersem buradan, e, cihaz alabilirim. Yani bu bunlardan alabilirim. Mesela şurada Tool'a girdiğimde daha demin şu mesela benim bayağı bir gözüme çarpmıştı. Şöyle news diyelim. Yeni eklenen mesela bakın şu. Şu gayet güzel ama yirmi beş WAX mesela alabilirim. Ya da arkadaşlar işin önemli kısmı şu. WAX çoğu borsada listeli. KuCoin'de ve Bittrex'te listeli. Çıkış yapabilirim. Nasıl çıkış yapacağım? Hemen gelirim arkadaşlar yine şuradan, tamam mı? WAX'ımı seçerim. Şuradan Wallet'ı seçerim. Bakın WAX'ım burada gözüküyor. Gördünüz mü? Transfer kısmını seçerim. Şu ekranı görebiliyor musunuz? Görüyorsunuz. Çok güzel. Bittrex'e gelirim. Buraya WAX yazarım.
Şurada deposit cüzdan adresimi seçerim. Kabul ediyorum derim. Tamam mı? Şuradaki cüzdan adresinizi kopyaladım. Aldım. Adres kısmına bunu yazdım. Bittrex'e yine geldim. Memo kısmını aldım, kopyaladım. Bunu da aldım, buraya yapıştırdım. Kaç var? bir nokta üç. bir nokta üç. Transfer dediğimde de gerekli onayımı verdikten sonra şu an bir onay süreci var. Onayımı verdim ve onayım gerçekleşti. Transaction I D'ye girdiğimde de WAX ağ üzerindeki gönderim işlemim burada gözükür. Tamam, bir nokta üç WAX. Tamam mı? Birazdan da baktığımızda şöyle deposit kısmına baktığımızda da zaten yansıdığını göreceksiniz. Ben çektim çünkü. Herhangi bir şey de yok. Tamam mı? Bir WAX'ın değerini de söyleyeyim. sıfır nokta yirmi sekiz T L. Artık atıyorum yüz tane WAX'ınız olursa yirmi sekiz lira yapıyor. Tamam mı? Ona göre de hesabınızı yaparsınız. Bittrex borsasında arkadaşlar hazır ona gelmişken dakikalarımız, şuradaki dakikamız heh, bitti. Şimdi ona geleceğim. Nasıl madencilik yapıldığına. Buradaki WAX'ınızı Bittrex'e Bitcoin, Ethereum, U S D ve U S D Tether'a takasınız var. KuCoin'de de Bitcoin'le Ethereum olarak takasınız var. KuCoin borsasına da çekebilirsiniz. U S D'yi seçtiğimde U S D Tether hacminin olduğunu da şurada şöyle görün diye hani en azından. Evet, hacmini de bakın burada güzel bir hacme de sahip olduğunu görebilirsiniz. Buradan da U S D Tether'a ya da Bitcoin Ethereum'a dönüştürebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Şimdi çıkış işlemi bu şekildeydi. Peki ben bu WAX'ı nasıl kazanacağım? Geliyorum Alien Worlds kısmına. Tamam mı? Bakın şurada sıfırlandığında benim sürem. Mine kısmına tıkladığımda buraya sizde bir tane olacak burada kürek. İlerleyen zamanlarda dediğim gibi o takas kısımlarından, e, bu cihazları satın alabilirsiniz. Şu an benim mesela üç tane var. üç tane ekleyebiliyorsunuz buraya. Change kısmına tıkladığınızda yeni almış, e, şey ekleyebilirsiniz. Mine dediğinizde bir madencilik işlemi başladı. Bu madencilik işlemi de birkaç dakika sürüyor. O birkaç dakika geçtikten sonra claim butonu aktif olacak arkadaşlar. O claim butonu geldiğinde de videomuza devam edelim. Evet, görmüş olduğunuz üzere madencilik tamamlandı. Claim butonu geldi. Açık kalmasına gerek yok. Ben sadece görün diye yaptım arkadaşlar. Tamam mı? Hani çıkabilirsiniz, problem değil. Şimdi bir de claiming yani, e, toplama kısmı açıldı. O daha kısa sürüyor. Tamam mı? on bir nokta dokuz T L M kazandım.
Siz ilk başladığınızda sıfır nokta bir de kazanabilirsiniz. elli kazanan arkadaşımız da var. Sağ olsun Tugay kardeşimiz bu e, sistemi bana e, tanıtmıştı. Her ne kadar güç anlaşsak da <laughs> anladık bir şekilde. Biz de anlattığımızı size anlatmaya çalışıyoruz. Burada da mesela dediğim gibi elli de kazanabilirsiniz, otuz da kazanabilirsiniz. Bulunduğunuz gezegen, koordinat, bunlar elinizdeki cihazlar, bunlara göre daha da farklı tabii ki kazım yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. on bir nokta doksan sekiz otomatik olarak benim buradaki cüzdanıma yansıdı arkadaşlar. Şöyle home diyeyim. Bakın kırk bir tane şu an T L M'm var. Tabii bu düşmüş olması lazım. Çünkü burada ben bir satım yaptım. Buradaki bakın on bir nokta dokuzun buraya hemen yansıdı. Gördünüz mü? Bu şekilde yani mine kısmına tıklayacaksınız. Buradan araç alacaksınız. Bu araçlarla e, seçmiş olduğunuz e, gezegende madencilik yapacaksınız. Hangi gezegen iyidir, nedir onları inanın bilmiyoruz. Çünkü şöyle change diyeyim istiyorsanız bunun gibi hem bir sürü koordinat var ve nereden baksanız altı yedi tane de gezegen var. Yani şu nokta iyidir, burası iyidir deme gibi bir şansım yok. Eğer iyi bir kazanç sağladığını düşündüğünüz koordinat ve gezegen varsa yorumlar kısmına yazarsınız. Biz de gideriz orada şey yaparız, kazım yaparız. Çünkü buradan e, amaç T L M kazanmak ve bu T L M'leri de bu şekilde WAX'a dönüştürüp WAX'tan da Bittrex, Kucoin gibi borsaya gönderim bedava kazanma e, yoluna girmek arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu videoyu bu kadar ancak anlatabiliyorum. En hızlı şekilde de ancak bu kadar söyleyebiliyorum. Ayrı, e, takıldığınız yerler olursa valla bana özelden <laughs> gelmeyin. Çünkü çok kişi takılacak. Birazcık kendiniz kurcalayın. Aslında kısa mantığı buydu arkadaşlar. Videoyu eğer e, hani birazcık böyle size e, zor geldiyse videoyu birkaç kere izleyin ve birazcık kurcalayın arkadaşlar. Birazcık daha oturacaktır, bilginiz olsun. Bu şekilde bedava kazanabileceğiniz bir kripto para. E, umarım e, az da olsa yine bir e, kazancınız olur. Sonuçta bedavadır arkadaşlar. Yani hani şunu da söylemeyin. Ya işte bir, bir dolar kazanmak için değmez. Değmezse katılmayacaksınız. Katılmayın yani. Bu tip düşüncede olan arkadaşlar katılmasın. Bugün e, biz mesela kırk bir T L, T L M kazanıyorsam e, bu atıyorum bir ay sonra dört bin yüz belki T L M'ye çıkartacağım bunu. O zaman kazanıyor muyuz, kazanmıyor muyuz görüşürüz. Yani sonuçta arkadaşlar benim kanalım e, hani şu bilinçli olalım. Çünkü bazı arkadaşlar diyor hani yani daha herhalde bu işin ne olduğunu bilmeyen arkadaşlar muhtemelen söylüyor bunu. Ya bu kadar rakam için değmez. Ya arkadaşlar benim Bu kanal para kazandırma kanalı değil. Öncelikle bunu söyleyeyim. Kripto para kanalıyız biz ve kripto paralarla ilgili yeni, güncel, en yeni, hiçbir yerde belki göremeyeceğiniz sistemleri elimizden geldiğince tanıtmaya, sizlerle buluşturmaya çalışıyoruz. Bunların işlerinden de kazanmaya çalışıyoruz. Bu bilinçle arkadaşlar e, videolarımızı hazırlıyoruz. E, hani ben şu bu videonun üzerine bin lira kazanın günde yazıp e, deli gibi izletebilirim. Ama öyle bir şey de yapmıyorum. Doğrusu neyse, hakkı neyse onu anlatıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kripto paraların geleceği olduğunu düşünüyoruz ve bütün kripto paraları bir şekilde bedava kazanmanın derdindeyiz. Bunların çünkü değerlerinin bu an, şu zamanda bile ne kadar yüksek olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Bu bilinçle eğer katılacaksanız katılın. Para kazanmayı düşünen arkadaşlar varsa öncelikle herhangi bir iş yerinde çalışmasını tavsiye ederim. Ondan sonra da bu tip sistemlerle de ek bir kazanç sağlatabilir kendine, bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.